Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün siyah cisim ışımasını inceliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi tüm cisimler e, sıcaklıklarına göre bir e, ışıma yapacaklardır. Bu sıcaklıklara göre e, ifadesinden dolayı ne diyoruz bu ışımaya? Termal ışıma e, diyoruz. Hani bu e, filmlerde falan oluyor böyle adamları e, sarı böyle kırmızı şekilde görüyorlar. Hani geceleyin gece görüşü falan takıyorlar ya da işte termal kameralarla e, baktıklarında böyle adamlar değişik renklerde görünüyor. İşte e, orada olan hikaye Ee, insanların görüntülerinin ya da vücut sıcaklıklarından dolayı yaptıkları ışımadan dolayı e, belli olmalarıdır. E, düşük sıcaklıklardaki ışımaları gözle göremezken yüksek sıcaklıktaki ışımaları ne yapacağız? E, gözle göreceğiz. Ve e, bu dediğimiz gibi bu e, sıcaklıktan dolayı yapılan ışımayı, ışımayı e, termal görüntüleme yoluyla ne yapabiliyoruz? Tespit edebiliyoruz. Şimdi gençler bu ideal bir sistem e, düşünmüş bilim adamları. Yani üzerine düşen tüm ışığı soğuran, e, hiç yansıma yapmayan böyle ideal simsiyah bir cisim e, düşünmüşler. Ya da çok e, kapkara da diyebileceğimiz bir cisim düşünmüşler. E, bu cisme siyah cisim demişler ve bu cismin yaptığı ışımaya da siyah cisim ışıması demişler. Şimdi şurada gördüğünüz üzere gençler, bu bir siyah cisim ışımasının temsili gösterimi. Şimdi ışın şurada bir e, içinde bir küçük bir yarık olan bir şeyden kürenin içine giriyor. Burada yansımalar e, yapmaya başlıyor. Yani bu kürenin içerisinden ne yapamıyor? Terk edemiyor gibi düşünün. Her bir yansımada enerjisinin bir kısmını kaybediyor. Dolayısıyla e, sonuç olarak ne yapmış oluyor? Tüm enerjisini e, bu siyah cisme geçirmiş oluyor. Ya da bu siyah cisim bu ışını tamamen e, soğurmuş oluyor. Peki bu cisim bu ışını soğurduktan sonra ne oluyor? İşte bu şekildeki gibi e, bir e, grafik e, ortaya çıkıyor sevgili arkadaşlar. Ve sıcaklık arttıkça nereye doğru gitmişiz bakın? Diğer tarafa doğru gitmişiz. Yani şunların e, sıcaklık arttıkça bu tarafa doğru gittiğimizi söyleyebiliriz. Yani ışıma şiddetinin arttığını e, ifade edebiliriz. Ve dikkat ediyorsunuz arkadaşlar, dalga boyumuz ne yapmış? Dalga boyumuz e, gitgide şey yapmış, küçülmüş diyebiliriz sevgili gençler. Evet, bu grafiğe göre bilim adamları iki tane şey e, sonuca ulaşıyorlar sayın arkadaşlar. Nedir bunlardan? Birincisi, sıcaklık arttıkça siyah cisimden yayınlanan ışığın enerjisinin dalga boyu elektromanyetik spektrumda kızıl ötesinden mor ötesine doğru bölgeye kaymaktadır.
Işığın dalga boyundaki bu kaymayı Wien yer değiştirme yasası ile ne yapabiliyoruz? Açıklayabiliyoruz. Wien yer değiştirme yasası ne? Lambda max çarpı T eşittir iki virgül doksan sekiz çarpı on üzeri eksi üç metre Kelvin şeklinde e, ifade ettiğimiz büyüklük. Burada dalga boyumuz metre, sıcaklığımız da Kelvin olmak durumundadır sevgili gençler. Bu e, eğrinin tepe yaptığı dalga boyu. Yani eğrinin tepe yaptığı dalga boyundan kastı işte şuralar arkadaşlar. Şu eğrinin tepe yaptığı dalga boyu, bu eğrinin tepe yaptığı dalga boyu. Yani bunların bu şekilde ifade edildiğini ne yapabiliriz? Ee, söyleyebiliriz. Dalga boyumuz gitgide e, enerji arttıkça dalga boyumuz gitgide e, küçüldüğünü söyleyebiliriz. Kızıl ötesinden mor ötesine doğru kaymaktadır. Bunu da e, ifade edebiliriz gençler. Enerji arttıkça, sıcaklık arttıkça olduğunu söyleyeceğiz. Evet. Cismin yaydığı toplam enerji miktarı sıcaklık ile artmaktadır. Yani siyah cismin aslında e, hatanın çıktığı nokta burası. Bu Wien'in e, yer değiştirme yasası ya da o işte kayma yasası olarak ifade ettiği şey doğru. Ancak burada bir sıkıntı çıkıyor sevgili arkadaşlar. Yani toplam enerji miktarı sıcaklık ile artmaktadır. Dolayısıyla e, sıcaklığı artan bir maddenin e, sonsuz e, dalga boylarında bir ışıma yapması gerekmekte. Klasik fiziğin açıklayamadığı nokta bu. Buna birazdan e, geleceğiz. Şimdi bir e, sorumuz var. Sıcaklığı yüz yirmi yedi santigrat derece olan bir cisimden salınan ışımanın tepe dalga boyu lambda max'tır. Wien sabiti üç çarpı on üzeri eksi üç metre Kelvin olduğuna göre lambda max kaçtır? Şimdi hemen formülümüzü yazalım. Lambda max çarpı T eşittir. Wien e, sabitini üç çarpı on üzeri eksi üç metre Kelvin olarak vermiş. E, sıcaklığım burada santigrat derece cinsinden, buna dikkat ediyorum. E, bunu ne yapacağım? E, şeye çevireceğim. Siz söyleyin adını. Kelvin'e çevireceğim. Bunu nasıl yapıyorum? Kelvin eşittir yüz yirmi yedi artı iki yüz yetmiş üç. Ee, buradan ne gelecek sayın arkadaşlar? üç yüz, dört yüz gelecek. dört yüz Kelvin olduğunu ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Dolayısıyla lambda max çarpı dört yüz eşittir üç çarpı on üzeri eksi üç metre Kelvin. Buradan lambda max eşittir üç bölü dört yüz çarpı on üzeri eksi üç. Buradan ee, şöyle yazayım bunu gençler. Lambda max eşittir üç bölü dört çarpı on üzeri eksi üç bölü on üzeri iki. Buradan üç bölü dört dediğim şey sıfır virgül yetmiş beş çarpı on üzeri iki yukarı on üzeri eksi iki olarak çıktı. Eksi üç de zaten vardı. Dolayısıyla dalga boyum ne oldu? sıfır virgül yetmiş beş çarpı on üzeri eksi beş metre şeklinde karşıma çıkmış oldu. Evet, Wien yasasını bu şekilde uygulamış oldum sevgili arkadaşlar.
Evet, kara cisimle ilgili yapılan çalışmalar sonucunda bilim adamları klasik fizik yasalarıyla ulaştığı sonuçlar ile deneysel sonuçlar yüksek dalga boyları için birbiriyle uyuşuyordu. Ancak sevgili arkadaşlar düşük dalga boylarında, yani yüksek enerjide e, uyuşmadığını söyleyebiliriz. İşte bu klasik fizikte elde ettiğim eğri, bu ise siyahla verilen, yani şu kırmızı çizgi e, klasik fizik yasalarında elde ettiğim eğri. Yani yasalara göre böyle olması lazım. E, ancak deneysel veriler siyahla olan şey, yani gördüğünüz üzere arkadaşlar dalga boyu azalırken enerjimiz e, azaldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla de, deneysel verilerimiz bu şekilde verilmiş. E, şimdi devam edelim. Klasik fizik yasalarına göre tüm dalga boyları için ışıma enerjisinin toplamı sonsuz olmalı. Yani şeye doğru giderken, düşük dalga boylarına giderken enerjim sonsuz olmalı. Bu deneysel verilerle kesinlikle uyuşmadığından çok düşük dalga boyları için klasik fizik yasaları geçersiz hale gelmiş oldu. Hatta buna ne dediler gençler? Bu uyuşmazlığa ne dediler? Mor ötesi e, felaket demiş oldular. E, bu sorunu kim çözdü? Planck e, dediğimiz arkadaş çözdü. Max Planck bin dokuz yüzlü yıllarda bu ortaya attığı bir modelle e, bu sorunu çözdü. Ve Max'ın ortaya attığı, Planck'ın ortaya attığı şey nedir? E, her bir parçacığın enerjisi H çarpı F olan enerji paketleri halinde uzayda ilerlemektedir. Yani burada aslında ışığın tanecik modelinin de ne yapmış oldu? Temelini atmış oldu. Daha sonra bu model işte Einstein tarafından e, geliştirildi. Fotoelektrik olarak olay olarak açıklandı ve Einstein'ın e, Nobel almasını sağladı, sağladığını ifade edebiliriz sevgili gençler. Evet, özetle Planck'ın dediği şey şu sevgili gençler. Bir e, siyah cisim ışımasında tanecik N çarpı H F olarak verilen enerji değerlerine sahip olabilir. Bu e, siyah cisimin yüzeyindeki ışımalar ve moleküller kesitli paketler halinde enerji yayarlar ya da soğuturlar. Yani bu da aynı zamanda kuantalıdır demek sevgili arkadaşlar. Kuantalıdır. Yani bu e, arkadaşın yaptığı bu açıklamalar sonucunda kuantum fiziği olarak bildiğimiz şeyin de ne yapmış oldu? Temelleri e, atılmış oldu sevgili gençler. Evet, N dediğimiz şey herhangi bir tam sayı, H çarpı F'nin tam katları olan soğumalar, ya, soğurmalar yapıyor. Yani enerji yayıyor ya da soğuruyor şeklinde düşünebiliriz. Evet, şimdi sorularımıza geçelim.
Siyah cisim ışıması ile ilgili bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Mutlak sıcaklığın üstünde sıcaklığa sahip olan bütün maddeler elektromanyetik ışıma yapar. Burada mutlak sıcaklık dediği şey sıfır Kelvin'dir arkadaşlar. sıfır Kelvin'deki moleküllerin hareketsiz olduğunu e, kabul ediyoruz. Ve bunun üstündeki bütün sıcaklıkların, e, sıcaklıktaki maddelerin ışıma yaptığını, ancak bizim bunların bazılarını görüp bazılarını göremediğimizi ifade etmiştik videomuzun e, önceki kısımlarında. Maddenin sahip olduğu sıcaklığa bağlı olarak farklı frekanslarda ışıma yapmasına termal ışıma denir. Okey, bu da doğru. Üzerine düşen ışığın tamamını soğuran ve her dalga boyunda ışıma gerçekleştirebilen cisimlere siyah cisim denir. Bu da dediğim gibi yani normalde böyle bir şey yok ama ideal, idealleştirilmiş bir e, sistem olarak ne yapabiliriz? Bunu düşünebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E seçeneği olmuş olur. Evet, siyah cisim ışıması ile ilgili olarak verilen ifadelerden, aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Siyah cismin sıcaklığı arttıkça ışımanın şiddeti artar. Doğru. Ee, siyah cismin sıcaklığı ile yayınlanan ışımanın dalga boyu ters orantılıdır. Bu da doğru arkadaşlar. Neden? Enerji artıyor. Ee, H çarpı F ya da H çarpı C bölü lambda demiştik. Ee, bu enerjiyi veren ifadeydi. E şimdi enerjinin artması için dalga boyunun azalmış olması lazım. Dolayısıyla yüksek enerji düşük dalga boyu demek. Siyah cisim e, ışımalarının hepsini görebiliriz. Şimdi bu bir dursun. Siyah cisim modeli delikli bir küreye giren e, ışın, ışığın yansımalar sonucu çıkamaması olarak verilir. Tamam. E, ışığın şiddeti arttıkça ışık rengi mordan e, kırmızıya doğru ilerler. Evet, bu da doğru bir ifadedir sevgili gençler. Dolayısıyla bu siyah cismin yaptığı ışımaların hepsini ne yapamayız? Gözlemleyemeyiz olarak cevabımızı verdik. Evet, diğer sorumuza bakıyoruz. Kara cisim ışıması ile ilgili olarak mutlak sıfır sıcaklığının üstündeki sıcaklığa sahip her cisim ışıma şeklinde ısı yayar. Doğrudur. Cismin birim yüzeyinde yaydığı güç cismin sıcaklığı mutlak sıcaklığıyla doğru orantılıdır. Doğru. Yani enerji güç e, doğru orantı. Sıcaklık arttıkça enerji artıyor demiştik. E, kara cismin sıcaklığı yükseldikçe ışımanın tepe dalga boyu kısa e, dalga boyuna doğru kayar. Bu da doğru bir bilgiydi. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği oldu diyoruz. Ve burada videomuzu bitiriyoruz sayın arkadaşlar. Siyah cisim ışımasını da bitirmiş olduk bu şekilde. Bu e, ne olmuş oldu arkadaşlar? Siyah cisim ışımasıyla beraber e, ışığın tanecik modelini e, biraz daha detaylı incelemeye başlayacağımız bir konuma gelmiş olduk. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.